Mudurnu'da yaşayan Hacer Sarıcaer, çocukken aile büyüklerinden öğrendiği baklava ve börek tariflerini 15 yıl önce mesleğe dönüştürdü. Evlendikten sonra aile bütçesine katkı sunmak için siparişler alan Hacer Sarıcaer'in baklavaları ve börekleri vatandaşlar tarafından da çok beğenildi. Ablası Fatma Karacakaya ile birlikte 15 yıldır baklava ve börekler hazırlayan Sarıcaer, son zamanlarda siparişlere yetişmekte güçlük çekiyor. İki kardeşin içi nemli, dışı da çıtır çıtır hazırladığı baklavalar adeta damakları tatlandırıyor.
Kalk otur, kalk otur. Dakikası yoktu abi.
Evet.
Baklavamız pişti. Gayet de güzel kızarmış.
Mahalle sakinlerinden 85 yaşındaki Vasfi Ören, Hacer çok maharetli bir kadındır, insancıldır, herkes sever. Baklavayı, böreği, dolmayı çok güzel yapar, mahallemizin güzel insanıdır dedi.
Hacer Hanım'ı çok seviyoruz. Çok hamarat, becerikli bir kadın. Her şeye, herkesin her şeysine ulaşır.
Baklava mı yapar?
Baklava da yapar, börek de yapar, hamursuz da yapar, dolma da yapar, helva da yapar, her şey yapar.
Baklavanın tarifini babaannesinden öğrendiğini ifade eden Hacer Sarıcaer, bu bizim ev baklavamız. Babaannem aşçıydı zaten, yapardı. Evlendikten sonra bir akrabamızla birlikte bu işe başlamak istedik. Çocuklar da olunca başka bir iş yapma imkanı olmamasından dolayı bu işe başladık. Severek de yapıyorum bu işi. Hem eve katkı hem de eşime diye konuştu.
Klasiği bizim için. Başladık inşallah. Severek de başladık. Yapıyoruz inşallah İlhami abi. Nasıl başladık? Ondan başlayalım inşallah. Nasıl başladık abi? Tabii bizim zaten çocukluğumuzda da bunun ev baklavamız, babaannem aşçıydı zaten. Yapardı. Ama evlendikten sonra sağ olsun bizim bir akrabamız var. O beraber başlayalım dedik. Çocuklar da olunca dışarıda bir iş yapma imkanı olmadığı için bir başladık ondan. Sonra yavaş yavaş bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Sonra her güne döndü abi. Severek de yapıyorum bu işi. Hem eve katkı eşime, hem boş durmamak. Şimdi baklavamızı yaptık. Şerbet kaldı. Şerbetleyip vereceğiz inşallah.